Merhaba arkadaşlar. Nasıl çalışmalıyım? Coğrafyada nasıl başarılı olunur? Çalışma teknikleri ve taktikleri ile ikinci videomuzda karşınızdayız. Yer şekilleri konusu içeriğimiz olacak. Yer şekilleri konusu arkadaşlar ezber bir konu. Ezber olduğu için boş yani dilsiz haritalar üzerinden çalışmanızı öneriyoruz. Tabii bu çalışmaları yapmak için biz videomuzun açıklamalar kısmında bir PDF linki paylaşıyoruz. Oradan bu boşluk şeklinde olan ya da dilsiz harita dediğimiz haritaları doldurabilirsiniz. Bir diğer nokta ise kanalımızda oynatma listelerinde özellikle harita yerleştirme gibi oyunlar, işte dağ bulmaca oyunları gibi oyunların videoları var. Bunun yanında internette yine arayabilirsiniz. Oradan ulaşabilirsiniz. Dağ bulmaca oyunu, işte ova bulmaca oyunu gibi bunları kullanabilirsiniz. Bir diğer nokta ise yine çözdüğünüz sorulardan not alarak o kısımları tekrar tekrar bakma, yani tekrar etme. Zaten ezber konuları biliyorsunuz ki uzun süre tekrar edilmeyince unutuluyor. Buna bağlı olarak o çözümlerde bazı kodlamalar ya da buna benzer özellikleri not almanız da yine size konuda yardımcı olacaktır. Tabii yine biz kaynaklarımızı daha önce de söylediğimiz gibi burada da söylüyoruz, akılcı kullanmalıyız. Yani bir işte soruları aldığımızda kitabı hepsini bitirip bir şekilde kenara bırakmamalıyız. Onları ne yapmalıyız? Planlamalıyız. Yani elimizde 3-4 tane kaynak varsa 1-2 tanesini o konuyu pekiştirmek amaçlı yerleşmesi için kullanabilirsiniz. Ama iki kaynağı da ne yapmak için? Özellikle tekrar etmek için kullanabilirsiniz. Örneğin coğrafi konumda biz bunun örneğini vermiştik. Aynı şey yer şekilleri için de geçerli. İşte iki soru bankasını ayırdık. O testleri haftalara böldük ve bu şekilde planlamayla ne yapıyoruz? Kalıcılığı arttırıyoruz arkadaşlar. Ezber olduğu için dediğim gibi sık sık tekrar etmek gerekir. Artı bazı tekrar yöntemleri, boş haritalar, evet, bunun yanında şifreleme, kodlamalar, bunun gibi birçok özelliği kullanmanız mümkündür arkadaşlar. Evet, tekrar hatırlatıyorum. Videomuzun açıklamalar kısmında sizin için bir PDF paylaştık. O PDF'i indirerek bu uygulamaları yine yapabilirsiniz. Size iyi çalışmalar diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.